Adam şehirden kaçmak için ölü numarası yapıyordu. Fakat bir kız onu gizlice kaşınırken gördü ve hemen muhafızlara ispiyonladı. Bunun üzerine o bir büyü yaptı ve sineklerden oluşan bir salgın çağırdı. Arkadaşı bağırarak bunun bir salgın olduğunu söyledi. O ise emindi ki muhafızlar yaklaşmayacak ama kız hiç korkmadı. Doğrudan yanına gidip üzerindeki örtüyü çekip aldı. Kalabalık bunu görünce korkudan geri çekildi. Arkadaşı anladı ki artık hile işe yaramayacak. Bu yüzden cesedin başında ağıt yakmaya başladı. Fakat tam o anda kız bir arananlar posteri gördü, aldı ve onun yüzüyle karşılaştırdı. Tıpatıp aynıydı. Adam yere oturdu, gözlerinde kıza karşı saf nefret parlıyordu. Arkadaşına işaret verdi ve canını kurtarmak için şehrin kapısına doğru koştu. Ama kız kargaşadan faydalanarak şehre girmeyi başardı ve kendini güvende sandı. Bir sonraki anda muhafızlar tekerleklerine mızrak sapladı, o arabadan fırladı, şehrin kapısının hemen dışında yere düştü. Fakat zafer kutlamadan önce güçlü bir el onu yakaladı, bağlayıp tekrar şehre sürüklediler. Bir süre sonra yeniden aynı kızla karşılaştı ve bu kez sıkıntıya düşen kişi kızın ta kendisi oldu.